Zamanında yapılmayan periyodik bakımlar ve yağ bakımlarında motor yağ viskozitesi düşmektedir. Fiat grubu araçlarımızda 1.0, 1.3 Multijet, 1.4 benzinli, 1.6 dizel otomatik, 2.0 dizel otomatik motorlarımız vardır. 1.3 Multijet ve 1.4 benzinli araçlarımızda iki farklı bakım vardır. Yağ bakımı ve periyodik bakım. Yağ bakımında sadece motor yağı ve yağ filtresi değişiminden oluşur. Ara bakım diyoruz biz buna. Periyodik bakımlarda motor yağı yağ filtresine ek olarak diğer filtreler, hava filtresi, polen filtresi ve yakıt filtresi değişiminden de oluşmaktadır. 1.3 Multijet ve 1.4 benzinli araçlarımızda yağ bakımı ve periyodik bakıma ek olarak ayrıca 120.000 kilometrede yapılan ağır bakımlar da vardır. Bunlar da motor yağ değişimi, filtrelerin değişimi ve aynı zamanda triger seti değişimi olarak yapılmaktadır. 1.0 turbo benzinli, 1.3 turbo benzinli, 1.6 Multijet, 2.0 Multijet araçlarımızda bakım periyotları sadece periyodik bakımdır. Bunların bakım periyot aralıkları 20.000 kilometrede birdir. Bunlarda motor yağı ile birlikte tüm filtreler değişmektedir. Ayrıca bu araçlarımızda da ağır bakım 120.000 kilometrede yapılmaktadır. 120.000 kilometrede yapılan ağır bakımlarda triger seti değişimi vardır. Periyodik bakımlarda diğer filtrelerin değişimi ve motor yağının değişimine ek olarak 120 nokta periyodik kontrollerimiz vardır. Bunlar da aracımızın ön düzen kontrolü, amortisörler, salıncaklar, rot başları, rotüller, askı rotları, ön fren balataları, arka fren balataları, fren disklerinin durumu, debriyaj verimlilik kontrolü, sileceklerin kontrolü, aracın elektronik arızaları ile ilgili kontroller vardır. Bunlarla ilgili herhangi bir sıkıntı oluştuğu zaman müdahale edilmektedir. Müşterilerimizin araçlarının garantileri devam edebilmesi için gerek yağ bakımları, gerekse periyodik bakımlar, gerekse ağır bakımlarının zamanında ve geçirmeden yapmaları gerekmektedir. Zamanında yapılmayan periyodik bakımlar ve yağ bakımlarında motor yağ viskozitesi düşmektedir. Motor yağ viskozitesinin düşmesine bağlı olarak araçta çekiş düşüklüğü ve çeşitli sıkıntılara yol açmaktadır. Bundan dolayı periyodik bakımlarımızın zamanında yapılması, çok fazla gecikmeden yapılması çok çok önemlidir. Ayrıca ağır bakımlar zamanında yapılmadığı zaman aracımızın sent atlama durumu söz konusu olabiliyor. Sent atlama durumunda pahalı bir işlem olan motor revizyon işlemlerine kadar gidebiliyor. Bundan dolayı ağır bakımlarını, yani triger seti değişiminin de zamanında yapılması önemlidir.